Merhaba arkadaşlar, Her Şey Burada T V kanalına hoş geldiniz. E, bu videomda sizlere evlerimizde yedek olarak bulundurduğumuz cep telefonlarımızın bir Aralık iki bin yirmi üçten sonra çöp olmaması için ne yapmamız gerekiyor onları anlatacağım. Ee, arkadaşlar bu ve benzeri videolarımızın devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı unutmayınız. Ee, sizin değerli yorumlarınızı da bekliyoruz. Bu videoyu da olabildiğince, e, aile gruplarınızda, sevdiklerinizle paylaşın. Çünkü, e, bu, onlar da bu konuda haberdar olmayabilirler. E, yeni çıkan bu yasadan haberdar olmayabilirler. Evlerinde bulunan, e, cep telefonları çöp olmasın. Sevdiklerinizle paylaşarak onların da, e, telefonlarını kurtarabilirsiniz. Arkadaşlar, e, e, daha önce, e, telefonlarımızda yedi yıllık bir imei süresi vardı. yedi yıl sinyal alınamayan cep telefonları, e, kayıt, B T K tarafından kayıttan düşürülüyordu. Ancak geçen yıl çıkarılan bir yasaya göre, e, bu yasada bir Aralık, e, iki bin yirmi ikide başladı. E, bir Aralık iki bin yirmi ikiden bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar sinyal alınamayan cep telefonlarının hepsinin imei kayıtları tamamen silinecek. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Ee, arkadaşlar bunun için öncelikle cep, evde atıl bulunan cep telefonlarımıza mevcut kullandığımız sim kartlarımızı çıkarıp, e, onlara takarak en az birkaç arama, e, varsa mesajlaşma hakkınızı birkaç mesaj falan atabilirsiniz. E, en azından böyle bir yarım saat, bir saat takılı olsun. Birkaç görüşme yapın, e, böyle, e, üç beş dakikalık görüşmeleri falan yaparak telefonunuzun, e, imei, yani telefonunuzdan, e, e, sinyal alınmasını sağlayın. Bu sinyaller işte B T K tarafından tespit ediliyordur zaten. Otomatik olarak tespit edilince cep telefonlarımızın imei kayıtları böylelikle silinmemiş olacak. Evlerimizde bulundurduğumuz bu cep telefonlarımızı yıllık bir kere, e, e, sinyal aldırmasını sağlayarak cep telefonlarımızı kurtarmış olacağız. Aksi takdirde markası, modeli ne olursa olsun cep telefonlarının hepsi, e, imei kayıtları silinecek. Böylelikle atıl duruma geçecek. E, tekrardan imei attırabilirsiniz ama onlar da uzun ömürlü olmuyor. Cep telefonlarla uyuşmuyor. E, güncelleme alamıyorsunuz. Telefonlar e, elden çıkıyor. Bunlarla uğraşmamak için, e, son tarihte gelmeden önce, bir Aralık iki bin yirmi üç gelmeden önce, e, en azından bir beş on dakika ya da yarım saat, bir saat, e, mevcut kullandığımız sim kartları, e, evde bulunan yedek telefonlara takarak birkaç arama yapıp telefonlarımızı, e, bu şekilde kurtarabiliriz.
Arkadaşlar dediğim gibi mümkün olduğunca birçok kişiye ulaştırmaya çalışın bu videoyu da. Çünkü e, unutulmuş olabilir ya da son zaman yaparım e, deyip ertelenebilir. Ama o son gün geldiğinde e, bir Aralık olduğundan itibaren birçok cep telefonu çöp olacak. Türkiye'de belki bu videoyu göremeyen veya bundan haberdar olmayan birçok insanın cep telefonu gidecek. E, boş boşuna atıl duruma düşmesin. E, telefonlarımızı bu şekilde kurtarabiliriz arkadaşlar. E, biliyorsunuz cep telefonları artık yani maliyetler çok fazla katlandı. Fiyatlar çok yüksek. En azından e, evimizde bir yedek telefonumuz bulunsun. Sevdiklerinizin telefonunu da kurtarmak için videomu mümkün olduğunca e, paylaşmanızı tavsiye ederim. Ee, arkadaşlar bizlere destek için lütfen yine kanalımıza abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.